Şimdi tarihi köprüye geliyoruz. Osmanlı Taş Köprü. Hatta birisi Türkçe müzik çalıyor. Hatta saz çalıyor böyle. Evet. Ve bize de nasip oldu bu köprümüze adım atmak. Ve köprümüzde Türk Anadolu müziği dinlemek.
Yandı bağrım yandı aşkın elinden vay vay.
Oğlum.
Bir de sen yakıp da gönderme beni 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 beni.
Oğlum bir euro falan var mı? Bir euro. Yok. Arabaya koymuşlar ya.
Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde, ben Mecnun olmuşum sevda çölünde.
Oğlum. Barış sen gitsene bir euro alsana, orada bir euro var bak.
Yeniden Mecnun'a döndürme beni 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 beni.
Görüyorsunuz Fenerbahçe'miz, kaplumbağa arabalarımız, Atatürklerimiz, Hazreti Ali'leri, Ali'miz,
Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde, ben Mecnun olmuşum sevda çölünde.
her şeyimiz burada. Ne güzel ülke değil mi? Ve bu köprü bizim köprümüz.
Yeniden Mecnun'a döndürme beni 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 beni.
Ve Büyük İskender. Makedonya bayrağı, Türk bayrağı yan yana. Yok böyle bir şey. <laughs> Sanki Türkiye'deyiz ya. <laughs> Ha?
Her yere dükkan açmış.
Evet. Oğlum Çin'de de aynı, Çin'de de. İnsan olan insan sever diyor. Hayvan olansa hayvan sever. Bu köprüden de yürümek nasip oldu ha.
Beni, beni, beni. Osmanlı burayı bin üç yüz doksan beşte fethetmiş. Üsküp'ü, yani Osmanlı bin üç yüz yılında kurulduğuna göre kurulduktan yüz yıl sonra burayı fethetmiş. Maalesef ecdat hiçbir şekilde burayı asimile edememiş. Şu anki Türk insanları, Türk iş adamları kendi imkanlarıyla burada bir şeyler yapmaya çalışmış. Ama Allah'tan ki bu eserlerde bugünümüze kadar gelmiş. Hello mister Barış. Hi, how are you?
Hoş gelmişsin.
Hoş, burası Azerbaycan değil oğlum. Karıştırıyorsun ülkeleri ya.
Pardon.
Bak. Burada Hristiyan da çok galiba. Haç işaretine bak.
Tabii. Tepede haç var. Köprüyü de bin dört yüz yirmilerde Sultan Murat tekrar yıkıldıktan sonra yaptırmış.
Sultan Murat mı yaptırmış?
Hmm, yazıyor bak şurada. Hayır, İngilizce yazıyor ama Sultan Murat diye görüyorsunuz orada. Şunun fotoğrafı çekersen
Ecdatı tebrik ediyoruz. Ezanlar okunuyor.
Abi iyi bak.
Nereye doğru al? Bir şu tarafa doğru al, bir de şu tarafa doğru al.
Onunla mı? Tabii. Senin telefonun. Detay, dikey.